Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var efendim. Kendisi Adil Can ALUÇ.
Adil Can Aluç, yirmi yedi yaşındayım. Işık tasarımcılığı yapıyorum ve aynı zamanda da bir teknik firmam var bahsettiğim üzere. Sivaslıyım. Lise okurken okuyamayacağımı fark ettim. Yani bu devam edemiyordum.
Hı hı.
Yani istekli değildim. Liseyi bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Böyle bir sektör mü varmış dedim yani girdikten sonra. Ben her gün standart bir şey yapmaktan böyle sıkılıyorum.
Hı hı.
Konserlerin ışıklarını, operatörlüğünü yapıyoruz. Hem tasarımlarını yapıyoruz hem de operatörlük kısımlarını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ne demek? Her sahneye özel bir ışık tasarlıyoruz biz. Güncel kalman gerekiyor. Yani güncel kalmadığın zaman böyle yavaş yavaş geriliyorsun.
Hı hı.
Çok güzel bir konser yaptım ya falan dedim. Dua Lipa konseri.
Hı hı.
Çok güzel şekilde ilerliyor bizim sektör ama şöyle de bir handikapı var. Bir şey olduğu zaman ilk biz duruyoruz. Açıkçası iyi bir para kazandığınız zaman sürekliliği olmuyor bunun. Yani iyi bir para kazandığınız bir işten ama bir ay boşsunuz. Yani onu iyi dengelemeniz gerekiyor.
Değil mi?
Onun için bu sektörde iyi para kazandım diyemezsiniz. O sahneye böyle yakışan renkler var. Bir tasarımı var falan.
Hı hı.
Her sahnede aslında değişiyor. Yani biz de o sahneye en güzel renk tonlarını seçmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Her yere gidebilirsiniz. Yani böyle gerçekten para verip gidemeyeceğiniz yerlere falan girebilirsiniz.
Hı hı.
Alttan gelen bir artık kimse yok. Çünkü nasıl söyleyeyim, yorgunluğu ve zamanı olmadığı için yani bizim sektörün sosyal hayatı yok. Onun için sizi böyle korkutmasın. Bir yerlere gelene kadar her işte bu böyledir. Yani bir şeyler çekeceğiz. Ondan sonra iyi yerlere geleceğiz. Onun için ilk adımları geçersek bizim için böyle daha güzel bir yerler bizi bekliyor aslında. Yani iyi yerlere geleceğimizi ben bizzat kendimden örnek gösterebilirim. Onun için sabırla çalışırsak bu sektörümüzü daha da güçlü hale getirebiliriz bence.
Haftanın son gününden herkese merhabalar. Bugün ışık sanatlarına dair her şeyi konuşacağız. Çünkü stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var efendim. Kendisi Adil Can Aluç. Kimdir? Gelin birlikte öğrenelim. Hoş geldin Adil, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne var ne yok?
Vallahi iyi. Çok sıcak karşıladınız bu arada. Buna ilk başta bir değinmek istiyorum. Gerçekten o sıcak kanlılığınız. İyi ki gelmişim dedirtti bana.
Öyle mi?
Evet, gerçekten.
O zaman sen de iyi ki geldin Adil.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Çok sağ olun.
Işıkların büyülü dünyasından efendim. Atladı stüdyomuza kondu valla. İyi ki de geldin.
Koşa koşa geldim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Senin de iş yerin burada değil mi?
Evet, buraya yakınım.
Buralarda.
Evet, Kağıthane'deyim ben de.
Yakınsın. Tam olarak içeriği nedir, bir bilgi verebilir misin?
Ee, şöyle sahne ışık ekipmanları var bende.
Hı hı.
Ee, onları kiralıyoruz.
Hı.
Sahne görüntü ekipmanları falan. Aslında bir teknik firmayım.
Hı hı.
Daha bir senelik bir teknik firma ama Çok şükür güzel gidiyoruz.
Hı hı. Harika.
Umarım da böyle devam eder.
Umarım hak ediyorsunuz demek ki ki yolunuz böyle bu dönemde özellikle açılmış.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani evet. Evet.
<clears throat> Peki değerli izleyicilerimiz için ilk başta önce seni bir tanırsak, Adilcan Aluç kimdir, ne yapar, ne eder, ufacık kendinle ilgili bilgi verirsen sonra iş hayatına dönelim.
Peki. Ha. Adilcan Aluç, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da doğup büyüdüm.
Hı hı.
Işık tasarımcılığı yapıyorum ve aynı zamanda da bir teknik firmam var bahsettiğim üzere.
Evet.
Sivaslıyım, bunu değinmeden geçmeyeyim. <laughs> Sivaslıyım.
<laughs> Severiz Sivasları, selam olsun Sivas'a da efendim.
Ee, evet, Sivas. <laughs> Herkese buradan tüm Sivaslara selam olsun falan.
<laughs> Selamlar.
İstanbul'da zaten doğup büyüdüm. Bu şekilde.
Hı hı.
Adil Aluç bu.
Peki, ışık sektörüne girmek nereden aklına geldi, nasıl oldu ve çok da memnunsun anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet.
E, tavsiye de ediyorsun, bunu aldık senden.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama tabii bir başarılı olmanın da bir püf noktası mutlaka vardır.
Hı hı. Evet.
Onları da öğreneceğiz. Ama sen nasıl başladın, ne oldu da girdin yani?
Yani ben aslında şöyle oldu. Lise okurken okuyamayacağımı fark ettim. Yani bu devam edemiyordum.
Hı hı.
Yani istekli değildim. Liseyi bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında tanıdıklar sayesinde bu sektöre çağrıldım aslında.
Hı hı. Hı hı.
O da bir akrabam sayesinde oldu.
Hı hı.
Sonra böyle bir sektör mü varmış dedim yani girdikten sonra. Hani bilmiyordum çünkü.
Hı hı.
Ve o kadar eğlenceli geldi ki bana, dedim ki yani aslında benim mesleğim bu galiba falan. Ben her gün standart bir şey yapmaktan böyle sıkılıyorum.
Hı hı.
Yani bir fabrika düzeni bir yerde çalışmak falan beni çok yoruyor ve ileriyi görmüyorum.
Evet, herkesin ruhu farklı çalışır yani.
Evet yani beni yoruyor falan. O yüzden bu sektör benim için aslında tam benim sektörüm diyebilirim.
Hı hı. Aslında bu sektör daha yorucu. Gecesi yok, gündüzü yok ama sen sevdiğin için yorulmuyorsun, hoşuna gidiyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Çünkü zaten bu mesleği sevmeyen yapamaz. Çok yorucu. Bunun yani baktığınız zaman dışarıdan çok eğlenceli ve çok güzel bir sektörde olduğumuz doğru ama arka tarafında da gerçekten ciddi bir yoruculuk var ve seviyorsanız katlanabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Mesela senin yaptığın alanda konserler ve organizasyonlar da var.
Hı hı.
Orayı biraz açar mısın? Tam olarak ne yapıyorsunuz?
Şöyle, ben ışık tasarımcısı olduğum için konserlerin ışıklarını, operatörlüğünü yapıyoruz. Hem tasarımlarını yapıyoruz hem de operatörlük kısımlarını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ne demek? Her sahneye özel bir ışık tasarlıyoruz biz. Aslında siz konser izlerken bir ışık diye bak.
Hı hı. Şov izliyoruz aslında yani.
Evet. Evet, yani o bunun öncesi çalışmaları var.
Hı hı.
Çizimleri var. Her sahneye doğru ışığı bulmaya çalışıp ona göre tasarlıyoruz ve ona göre bir sahada da operatörlüğümüz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani konserlerde operatörlük yapıyoruz. Konserler
Konserler dışında nerelerde bulunuyorsun? Atıyorum mesela bir düğün organizasyonu.
konserler
Atıyorum hani şu an bu aklıma geldi.
evet, evet.
Klip çekimleri, dizi sektörü.
Hı hı.
Siz biraz açarsanız yelpazenizi.
Evet. Daha çok şöyle konserlerimiz oluyor, kurumsal toplantılar oluyor, kurumsal işler oluyor falan ve düğünlerde de yer alıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim sektör aslında biraz dalı geniş. Yani düğünler oluyor, Partiler oluyor, kurumsallar oluyor.
Hı hı.
Her yerde biz aslında varız. Yani eğlence sektöründeyiz.
Hı hı.
E, İşin bu tarafında da varız. Yani hem ışık tasarımcılığıyla varım hem de teknik firma olarak yeni yeni artık böyle yetişmeye çalışıyorum.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu şeyi çok merak ediyorum Adil Bey. Mesela sahne öncesi hazırlık, işinizi yaptınız ve sahne sonrası o toparlanma falan.
Hı hı. Evet.
Maksimum kaç saat sürüyor? Saat diyorum.
Evet.
Çünkü ciddi bir hazırlık gerekiyordur eminim. Bir de bu yürüyen ışıklar var ya sizin yaptığınız. Onlar çok hoşuma gidiyor. Bak yakında çekiyor.
Klipte kullanacağız. <laughs> Evet, bunu sahne öncesi konuştuk.
<laughs> Yayın öncesi konuştuk kendisiyle. Klipte belki birlikte de bir şeyler yapabiliriz.
Evet.
Çok profesyonelsiniz çünkü baktım ben de sayfanızı inceledim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten alanında çok başarılı. Tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ne kadar hazırlık sürüyor ve en uzun kaç saat çalıştın?
Yani şöyle aslında bu hazırlık süreci sahneden sahneye değişiyor. Yani bir sahne var, onun bir hafta öncesi çalışmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir hafta boyunca böyle sabahlıya sabahlıya o sahneyi böyle yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bazı sahneler var, bir ay öncesinden başlıyorsunuz. Aslında bu evet yani o sahneye göre değişiyor.
Uuu.
Bu da yoruyor ama yorucu kısım da finali gördüğünüz zaman bitiyor. Yani çok güzel bir iş çıkardığınız zaman bütün yorgunluğunuz, o çalışma şeyi falan hepsi böyle aslında orada son buluyor.
Değil mi ya? Bu ben. Peki asıl olarak, tam olarak yani nereden ilham alıyorsunuz ya? Işık tasarımcısı yani o da bir sanat.
Evet.
Sizi besleyen, büyüleyen kısmı ne oluyor peki?
Ya dediğim gibi o çalışma yaptıktan sonraki o finalde çıkarttığınız bir resim vardır ya hani bir fotoğraf.
Hı hı.
O onu gördüğünüz anda evet hani yaptım diyorsunuz ve o sizi cazip ediyor.
Hı hı. Peki tasarımları yaparken destek aldığın yazılımlar vesaire onlar ne oluyor?
Ee, Bizim kendi yazılım programlarımız var. Yani AutoCAD olsun, WYSIWYG diye bir programımız var.
Hı hı.
Sadece hani bizim sektördekiler kullanıyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
SketchUp'ı kullanıyoruz. Bunlar birbirleriyle zaten yardımcı programlar. Yani üç tanesini falan da aynı zamanda kullanıyoruz.
Yani tabii ben o terimleri tam bilemiyorum.
Evet. Şu an ışıkçılar anladı diyebilirim.
<laughs> Herhalde iyi bir şeydir falan.
<laughs>
<laughs> Işıkçı. Bu mesela stand-up show'lar oluyor Cem Yılmaz'ın sahnelerine falan.
Hı hı. Hı hı.
Orada da ışıklar çok önemli. Çünkü tek başına bir gösterim var ama devleştiriyorsunuz.
Hı hı.
Yani ışık insanı da büyütüyor mu orada?
Yani şöyle ışık gerçekten çok önemli. Şu anda stüdyo ışığımız bile yani o kadar önemli ki yani iyi çıkmamız gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Onun için hani makyaj ne kadar önemliyse sizin için yani aslında onu tamamlıyor.
Hı hı.
Yani makyajınız güzel olur ama ışık olmamıştır.
Değil mi? Aynen.
Güzel bir görüntü olmuyor falan gibi.
Tabii ki, tabii ki.
Onun için ışık da çok önemli. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Bütün.
Ses de çok önemli, ışık da çok önemli, görüntü de çok önemli.
Hı hı.
Onun için bunlar güzel olduğu zaman ortaya güzel bir şey çıkıyor.
Hı hı. Peki seni en çok etkileyen projen hangisi oldu? Ya şöyle bir şey yaşadım, o kadar iyiydi ki.
Yani benim bir tane konserim vardı. O beni böyle çok güzel bir konser yaptım ya falan dedim. Dua Lipa konseri.
Ciddi misin?
Evet.
Oradaki ışıkları sen mi yaptın Dua Lipa'da?
Ben sadece hazırlık aşamasında oradaydım.
Hı hı. Hı.
Birebir sahnede teknik olarak bulundum orada.
Dua Lipa konseri benim için böyle gerçekten unutamayacağım konserlerden bir tanesi oldu. Çok da başarılı bir sanatçı.
Wow.
Antalya'ya gelmişti. Kaç sene oldu? üç dört sene oldu sanırım.
Hı hı.
Orada bulundum ve o konseri gerçekten unutamıyorum. Yani o kadının enerjisi ve gerçekten böyle çok orada çok güzel,
Onun enerjisi, senin ışığın. Kaç kişilik bir ekiple gittiniz Antalya'ya mesela? Bir konser için nasıl bir ekip oluyor?
yani çok kalabalık oluyor.
Hı hı.
Sadece bizim ekip herhalde bir on on beş kişi falan vardık.
Hı hı.
Daha başka ekipler de var. Yani ses ekibi var. İşte evet, ışık kısmından bir on kişi falan varızdır herhalde.
Tabii ki. Ben sadece ışık kısmından bahsediyorum. Hı hı.
Bayağı büyük bir sahneydi, güzel bir sahneydi. O konser benim için mesela gerçekten e, unutulmayacak bir konser.
Şeyi çok merak ediyorum. Mesela bu sektördesin. Etkilendiğin bir isim oldu mu hiç? Hani örnek aldığın, etkilendiğin, seni büyüleyen.
Yani şöyle, üstadlarımız tabii ki de var bu sektörde.
Hı hı.
Yani onlara örnek almaya çalışıyoruz. Biz daha şu an on iki sene oldu ama şu anda bile hala kendime böyle bir yere geldim diyemiyorum.
Hı hı.
Her gün böyle bir şey öğrenmek lazım ve bizim sektörde de sürekli böyle güncel kalman gerekiyor.
Tabii.
Yani güncel kalmadığın zaman böyle yavaş yavaş geriliyorsun falan.
Hı hı.
Onun için üstadlarımız var.
Hı hı.
Bunlara böyle örnek almaya çalışıyoruz. Onlara bakıyoruz. İşte yurt dışını takip ediyoruz falan. Bu şekilde böyle kendimizi güncel tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim sektör gerçekten güncel kalınması lazım yani.
Tabii ki öyle. Mesela şey sürekli teknoloji ilerliyor, yeni cep telefonları falan çıkıyor ya.
Evet.
Işık sektörü de mi böyle?
Hı hı.
Sürekli yeni bir şeyler mi çıkıyor?
Işık tabii ki tabii ki öyle. Yeni bir robotlar çıkıyor.
Nasıl yani?
Daha farklı özelliklerde çıkıyor bunlar. Yani siz bir sahneden ışık olarak bakıyorsunuz ama o ışık ne işe yarıyor? Yani bir sadece sahneyi boyayan bir ışık mı?
Pahalı mı peki? <laughs> Fiyat alalım.
Biraz pahalı, evet. <laughs> Biraz pahalı şeyler, evet, ucuz değil.
<laughs> Ciddi misin? Drone gibi ışıklar falan da var mı böyle drone?
Yeni dronlar mesela bu art yeni bir şey sektöre soktuğunuz zaman böyle onlar iş yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani dronlar mesela çok tuttu ve bayağı da son beş senedir çok iyi bir şekilde drone kullanılıyor.
Tabii. Artık herkes de var yani. Benim yeğenim var, onun da drone'u var.
Evet, yani
Daha üç buçuk yaşında düşün.
süper.
Sürekli bir her hafta sonu bir yere gidiyorlar ve sürekli drone'la çekim yapıyorlar.
<laughs> Drone, evet.
Video, fotoğraf.
Çok güzel.
Çok keyifli.
Çok güzel.
Artık herkesin evinde bu var yani.
Evet. Herkesin evinde var. Yani sektör olarak ona açız. Aslında yeni bir şey geldiği zaman hemen bunu böyle çok güzel kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Ya drone da o şekilde. Drone gerçekten güzel şovlar yapıldı ve şu an hala çok iyi bir şekilde kullanılıyor.
Hı hı. Peki şey bu sektörü yani bu mesleği ötesini nasıl görüyorsun ilerisini yani?
Yani ilerisini güzel görüyorum. Ben bir de çok yani ümitliyim. Yani çok güzel şekilde ilerliyor bizim sektör ama şöyle de bir handikapı var.
Hı hı.
Bir şey olduğu zaman ilk biz duruyoruz sektör olarak. Yani eğlence sektörü duruyor.
Konserler duruyor çünkü önce.
Evet, yani şehit haberi, olumsuz bir hava koşulu falan ilk bizim sektör duruyor.
Evet.
Bu da aslında bizim böyle şey yapıyor. Hani çünkü freelance çalışanlarımız çok ve bu da bizi bayağı
Hı hı.
Ya neden biliyor musun? Şöyle dikkatimi çekti.
Durum olarak
Şimdi Adil Bey'le yayın öncesi doğal olarak bütün konuklarımla konuşuyorum. O kadar mesleğini ballandıra ballandıra ben diyorum ki ya bu çocuk hiç ekonomik <laughs> şey olmamış mı yani? Dediğin gibi şehit haberleri var, o var, bu var, bir şey oluyor, pandemisi, depremi, yani o kadar çok şey yaşıyoruz ki ülkece, yani sürekli sürekli gündemde bir olay var ve en çok da etkilenenler tabii ki de eğlence sektörü, sanat sektörü vesaire oluyor.
evet. Hı hı. Evet. Eğlence sektöründe işledim. Evet.
Sen çok güzel anlatıyorsun, çok güzel bahsediyorsun.
Hı hı.
Ben o yüzden de bu soruyu <laughs> sormak istedim. Yani bunun geleceğini gayet iyi görüyorsun demek ki, ya da çok mu bir işten iyi kazanç sağlıyorsunuz da aman canım hani diyorsun böyle bugün de çalışmayı verelim zaten haftaya şu işten kurtarırız mı <laughs> diyorsunuz?
Yani yani şöyle öyle anlar da geliyor ama <laughs> öyle anlar da geliyor ama açıkçası iyi bir para kazandığınız zaman sürekli olmuyor bunun.
Daha nasıl açık sorayım?
Yani iyi bir para kazandığınız bir işten ama bir ay boşsunuz. Yani onu iyi dengelemeniz gerekiyor.
Değil mi?
Onun için bu sektörde iyi para kazandım diyemezsiniz. Yani diyemiyoruz aslında.
Yani işte o yüzden diyorum geleceğini nasıl görüyorsun bu sektörün, yani geleceğine dair düşüncelerini merak ettim o yüzden.
Yani o sektör evet yani yani gelecek şöyle buna bence bir çare bulunursa atıyorum nasıl? Sektörü kapattılar diyelim bir şeyden dolayı. Kapattılarsa mesela devletin bence böyle bize eğlence sektörü kapandığı zaman bir yardımı dokunması gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü umarım olur buradan da böyle çağrılarımı söylemek istiyorum.
Umarım. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. İşsizlik parasını geçtik de yani eğlence sektöründe devletin yardım etmesi umarım.
Evet. Ama gerçi <laughs> ama şöyle pandemi yaşadık biz.
Ne kadar iyi niyetli düşün. <laughs>
Yani pandemi çok uzun bir süre ve eğlence sektöründe kimse çalışmadı.
Çok aynen. Öyle.
Herkes böyle mecburen başka dallara yönlenmesi falan gerekti yani.
Benim spor salonum vardı yoga ve pilates üzerine.
Hı hı.
Pandemi sürecinde dokuz ay sadece cepten para yedim arkadaşlar. Yani çalışanlarımız, kira, o, bu vesaire.
Hı hı.
Sadece dokuz ay. Çünkü spor sektörü, kuaförler açıktı, spor salonları kapalıydı.
Hı hı.
Ve en geç konserler ve eğlence sektörü başladı. Çok haklısın.
Evet, evet.
Yani bizler yine bir tık daha iyi oluyoruz. Ya da işte moderatörlük yapan ekip, burası da okey.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğin gibi o zaman biraz sağlam gitmek gerekiyor yani.
Kesinlikle yani iyi kazanıyorum diye iyi harcarsanız bu sefer ileriyi böyle göremeyebilirsiniz.
Hı hı. Tabii ki de göremezsin. Peki senin gibi böyle ışık sanatçısı olmak isteyenler nasıl eğitimler alıyor? Bu tasarımı nasıl yapıyorsunuz? Yani neler işte ilham alıyorsunuz falan ama hani biraz da detay verirsen.
Hı hı. Yani şöyle aslında bu e, işin okulu yok.
Hı hı.
Yani ben şahsen bu işi e, işte alttan gele gele böyle ustalarımızdan böyle baka baka onların bize öğretisiyle falan aslında bu şekilde geldik bir yerlere.
Nasıl öğrendin sen mesela? Hocalarımızdan diyorsun. Aha. Hı hı. Hı hı.
Hala da devam ediyoruz yani şu anda bilgi birikimimizi daha da çok böyle üstüne koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun için bir okulu olduğunu zannetmiyorum ışık tasarımı olarak.
Değil mi ya? Ben çok merak ediyorum.
Evet, keşke olsa.
Bunun nasıl bir eğitim olabilir ki?
Evet yani keşke olsa. Sesin eğitimi var galiba ama ışığın yok diye biliyorum.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela izleyicilerden, bizim gençlerimizden vesaire part-time çalışmak isteyenler için diyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, gelip size mi başvurmaları gerekiyor? Yani nasıl olacak bu? Ben ışıkçı olmak <laughs> istiyorum, ışık sanatçısı olmak istiyorum.
Yani aslında bu bir teknik firma geçmişinizin olması gerekiyor diye söyleyebilirim.
Nasıl oluyor bu?
Çünkü okul size bir yere kadar öğretebiliyor veya içine girmeden bir yere kadar öğrenebiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun için teknik firma geçmişi olması onun daha sağlam adımlar atıyor.
Hı hı. Ya mesela bir elektrik mühendisi olabilir mi?
Hı hı.
Atıyorum hani ama o da şimdi o kadar okumuş, eğitim almış falan ne bileyim.
Yani yani bizim sektörün çok böyle aslında üniversiteyle ve okumuşlukla biraz biraz alakası yokmuş gibi.
Hmm.
Yani evet, emek ve çalışmak, kesinlikle sahada çalışmak, yani sahada çalışılması lazım.
Emek ve daha çok yani sahada olmak gerekiyor. Hı hı. Peki ışık tasarımı nasıl bir sanat olarak görülüyor?
<clears throat>
Yani
Yani ışık yani şöyle e, önceden böyle ışıkçı diye tabir ettiğimizde şimdi artık yeni yeni böyle ışık tasarımcısı, işte ışık operatörü aslında böyle daha da profesyonel olmaya başladık.
nasıl bakılıyor? Hı hı. E yani bakıldığında perdenin arka kısmında sizler varsınız.
Evet, evet, evet çok doğru ve çok da kalabalık bir ekipler oluyor.
Ciddi bir emek de var orada. Evet işte.
Yani aslında bir konser izle- izlediğinizde onun arkasındaki çalışanlar falan çok kalabalık bir ekip var onun arkasında.
Hı hı. Şimdi bana kartını verdin ya.
Hı hı.
Sizin şirketin ismi nedir?
Adox. Adox Technical Production.
Adox Technical Production.
Evet.
Evet, Kağıthane'de yerin var. Şey peki, renk kullanımı ile ilgili onun öneminden biraz bahseder misin? Hani bu ışıklarda.
Işıklarda renk kullanımı şöyle, her sahneye özel bir renk kullanımı var. Yani atıyorum bir konserden örnek verirsem sanatçının istediği bir renkler var, istemediği renkler var.
Hı hı. Hı hı.
Yani o sahneye böyle yakışan renkler var. Bir tasarımı var falan.
Hı hı.
Her sahnede aslında değişiyor. Yani biz de o sahneye en güzel renk tonlarını seçmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Böyle büyük büyük aletler mi, ekipler?
Evet.
Onları nereye koyuyorsunuz? <laughs>
İşte traslarımız var bizim sahne kurulduktan sonra o demir konstrüksiyonlar onlar tras.
Hayır bir de şeyi merak ediyorum. Hepsini önden sen satın mı alıyorsun? Ondan sonra böyle kiralıyorsunuz falan mı? Bak her şeyi sizin için yemin ederim soruyorum <laughs> arkadaşlar. O dev dev aletleri, parçaları, ışıklarınızı vesaire siz bir depoda tutuyorsunuz o zaman.
Evet. Yok aslında bizim kendi böyle ışıklarımız yok.
Hı.
Biz konserden örnek verirsem Teknik firmayla anlaşılıyor. Bir prodüksiyon firması var. O teknik firmayla anlaşıyor. Biz onlara sahnenin nasıl olacağını çizip atıyoruz. Onlar da bizim isteğimize göre, evet yani aslında herkes böyle iletişim halinde.
Büyük bir zincir var arkada yani.
Biz onlara
Merak ettim şimdi mesela sizin iş yerinize gelsem, ofisinize gelsem böyle dev dev ışıklar falan mı göreceğim diye. Hani öyle bir...
henüz bende yok ama ben de böyle yavaş yavaş başladım.
<laughs>
Bende de belki bir sene sonra görebilirsiniz.
Çünkü çok pahalıdır. O ekipmanları alıyorsun ve bir nevi kiralıyor gibisin.
Evet, çok pahalı. Evet.
Yani günlük sizinle beraber.
Evet.
Çünkü onları kullanan sizsiniz vesaire vesaire. Peki şeyi soracağım Adil Bey sana.
Hı hı.
Bunca zaman işte kaç yıldır bu sektördesin?
on iki oldu.
on iki yıldır bu sektördesin.
Hı hı.
Şimdi Bilinmeyenler programında olduğun için bu kısmın avantajı ve dezavantajı olarak hani bir bilinmeyen yönünden bahsedersek eğer, başına gelen en böyle entrikalı ya da en değişik, en komik ya da <laughs> ay çok kötü rezil olduk falan dediğin bir olay oldu mu?
Yani evet oldu. Bazı işlerimiz böyle yetişemediğimiz işler oldu. Yani yetişemediğimiz derken işi yapamadığımız işler oldu. Yani evet yetişemedik.
Gerçekten. İşte bunu anlatsana biraz.
E, bunu da çok anlatmak istemiyorum.
Nasıl rezil olduğunu anlatır mısın?
<laughs> Bunları da çok yani <laughs> evet.
<laughs> Ne olacak canım, biz bizeyiz burada. Kimse yok zaten. Şurada konuşuyoruz yani.
Yani şöyle oluyor. Bazı hava koşullarından da olabiliyor. Hava koşullarını böyle o sahneye izin vermediği zamanlar oldu.
Hı hı.
Biz de yetiştiremedik yani. Bayağı o konseri yapamadığımız sahneler oldu. Onun için olabiliyor yani sektörde. Çünkü uykusuz çok fazla işe gidiyorsun ve evet üst üste de geliyor falan, artık böyle halin falan kalmıyor.
Üst üste de geldiği oluyor. Ne oldu o an? Bütün ışıklar size mi döndü?
Ee, evet bütün ışıklar bize dönüp e, faturayı da bize kesiyorlar falan.
<laughs> Tabii ce- cezası da var tabii.
<laughs>
<laughs>
Böyle şeyler karşılaşabiliyoruz, evet.
Peki avantajı dersek bir satır, bir cümle.
Avantajı avantajı her yeri gezebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz. Yani böyle gerçekten para verip gidemeyeceğiniz yerlere falan girebilirsiniz.
Hı hı. Tabii ya.
Öyle yerleri geziyorsunuz.
Her yeri görüyorsun değil mi?
Her yeri görüyorsunuz. Yurt dışı olsun, yurt içi olsun. Ee, gü- güzellikleri var.
Muazzam.
Ee, onun için değer yani bu sektöre
Dezavantajı dersek onu da yine bir cümleyle.
uykusuzluk, yorgunluk.
Uyku <laughs> geldiğinde bir bırakın da uyuyayım diyor neredeyse yani.
Yani bu en önemlisi gerçekten. <laughs> Gerçekten uykusuzluk.
Tamam, birazdan yayın bitiyor.
<laughs> Hemen gidip uyuyacak.
<laughs> Belli ki çok yoğun bir <laughs> çalışmadan çıkıp gelmiş arkadaşımız.
<laughs>
Seninle sohbet etmek çok keyifli.
Evet.
Çünkü şimdi bu sektöre atılmak isteyen genç arkadaşlarımız sizlerden örnek ve tavsiyeler alıyorlar.
Hı hı.
O yüzden de şu kamera senindir. Gençlerimizin gözlerinin içine bakarak ne söylemek istersin?
Yani bu sektörde olmalarını isterim çünkü alttan gelen bir artık kimse yok. Çünkü nasıl söyleyeyim, yorgunluğu ve e, zamanı olmadığı için yani bizim sektörün sosyal hayatı yok. Onun için sizi böyle korkutmasın. Bir yerlere gelene kadar her işte bu böyledir. Yani bir şeyler çekeceğiz, ondan sonra iyi yerlere geleceğiz. Onun için ilk adımları geçersek bizim için böyle daha güzel bir yerler bizi bekliyor aslında. Yani iyi yerlere geleceğimizi ben Bizzat kendimden örnek gösterebilirim. Onun için sabırla çalışırsak bu sektörümüzü daha da güçlü hale getirebiliriz bence.
Yani pes etmeyin diyorsun.
Pes etmeyin.
Yorgunluklar olduğunda inişler çıkışlar olabilir.
Evet.
Senin gibi başarısız oldukları projelerde bazı yerlerden bahsediyorum.
Evet. Hı hı.
Az önce güldük ama orada da pes edebilirdin sen.
Hı hı.
Yok ya bu iş olmuyor, yapamayacağım diye.
Evet. Hı hı.
Ama ne yaptın?
Devam etmek zorundayız biz.
Devam ettin ve şu anda bu konuma geldin.
Evet. Evet.
O yüzden süreklilik başarı getirir arkadaşlar. İstikrarlı olmanızı biz de tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ve Adil Aluç'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten.
Verdiğin bilgiler için sağ ol, var ol, ayaklarına sağlık.
Hı hı.
Umarım yakında da seninle yeni bir projede e, görüşürüz.
Umarım, umarım. Bekliyorum.
Çünkü çok güzel işler yapmışsın, emeklerine sağlık ve daim olsun.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Umarım da güzel yerlere imza atmaya devam edersin.
Umarım, umarım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler aynı keyifle az sonra devam edecek. Ekranlarınızın başından ayrılmayın efendim. Çünkü günümüzde ev satışlarına dair her şey az sonra burada olacak. Görüşürüz.